Tekden Hastanesi'nin sunduğu Gezici Radar programı bu hafta samimi sohbetleri, misafirperver halkı ve paranın geçmediği belki de tek köy olan Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Yüreğil köyünden sesleniyor.
Tekden Hastanesi Gezici Radar programını sunar.
Efendim Yüreğil köyündeyiz ve yanımızda Muzaffer abimiz var. Kendisi bu önümde görmüş olduğunuz muhteşem eserlerin sahibi. Kendisi yapıyor, el emeği, göz nuru. Elimizde de belki de yüz yıllık, yüz yıldan da daha fazla uzun bir süredir kullanılan ürünler var. Tamamı el işlemeciliği ve Muzaffer abi işte Yüreğil köyünde vaktini bu şekilde hoş bir şekilde geçirmek adına da e, bu şekilde bir hobi edinmiş kendine.
Ben bunları hobi olarak boş durmayayım diye yapıyorum.
Neler bunlar, bize anlatır mısın?
Abi şu kanıdır. Daha önce babalarımızın, dedelerimizin kullandığı bir hacet.
Kendin yaptın değil mi?
Tabii.
Peki ne kadar zamanını alıyor böyle bir kanun yapmak?
Valla bir iki günümü alıyor.
İki gününü alıyor ama ömürlükte duran bir senin için hatırası, anısı oluyor değil mi?
Evet, evet, aynen.
Peki bu elinde tuttuğun ne işe yarıyor? At kamçısı mı bu?
Bu iyidir abi. Bundan e, ip eğiriyorlar.
İyi. Ne işe yarıyor bu?
Bu ne yapıyorlar kız? Ha, kıra diyorlar.
Telefon joker hakkını kullandın, hemen teyzeye sordun.
Şimdi onlar kullanıyor, tamam mı?
Şu en başta soğuk suların vazgeçilmezi değil mi?
Aynen ki o. Bardağımız, inan bu da çok yüzyılı geçkin herhalde.
Eski bir süredir burada.
Evet.
Bunu da mı sen yaptın?
Evet.
Nedir bu?
Leylek.
Leylek. Havada mı gördün leyleği?
<laughs> Aynen öyle.
Efendim Yüreğil Köyü aynı zamanda Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Önder Narin'in de köyü. Lezzetli, muhteşem ve meşhur Kayseri'nin yöresel ürünlerinden bir tanesi olan alıcın hemen başındayız. Ne yapıyoruz başkanım?
Alıç yiyoruz.
Alıç yiyoruz, afiyetle yiyoruz.
Temizliyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Doğal olarak yetişen bir meyve bu alıç. Bunu e, yeni gençler çok fazla bilmezler ama şifa kaynağıdır bu. Doğal dedikleri e, meyve de tam budur.
Başkanım siz zaman zaman televizyon programlarında da söylüyorsunuz. Ben zaten yer sofrasından oturuyorum, zaten oturmaya devam ediyorum diye.
Oturduğumdan belli değil mi? Aynen.
Köyünüzün insanları gerçekten çok samimi. Sizler de bu topraklarda doğdunuz, büyüdünüz.
Benim samimiyetimin nereden geldiği belli zaten. Köylülerimiz burada. Bunu önce temizleyecek, yapraklarından arındıracak. Birazını yıkayacak. Yıkadık sonra birazını yemek için koyacak. Kışın geldiği zaman eline cebine koyacak.
Yukarıya doğru gezdiği yerde isteyene al alıcım var diye verecek. Bağırsakların temizlenmesinde, böyle hazımı kolaylaştırmakta çok etkili bir meyve. Kalbe, kalp dostu diyebiliriz. Ama biz bunu çocukluktan itibaren böyle güz aylarında, bu mevsimlerde torba torba toplarız, saklarız. Kış boyunca okula giderken çocuklar cebine koyar götürür. Ee, misafir geldiğinde yıkanır, önüne koyulur. Yani kuru yemiş gibi bu bir köyün ikramıdır.
Kış e, tedariki yapıyor. Odun kesiyor.
Kış hazırlığı Yüreğil'de başladı değil mi?
Evet, başladı.
Mart kapıdan baktırmasın, kazma kürek yaktırmasın diye şimdiden çalışmalara başladın değil mi?
Evet, evet.
Peki nasıl yapıyorsun? Bu işin bir püf noktası var mı?
Vallahi bir işin püf noktası yok ya.
Keser misin bizim için?
Tabii, derhal.
Buyurun. İşte efendim kocaman kütük parçaları Ahmet Bey'in ellerinde kışın yanmak üzere küçük odun parçalarına dönüştürülüyor. Efendim Yüreğil köyünün en yaşlı teyzesiyle birlikteyiz. Kendisi tam yüz on iki yaşında, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha büyük. Şöyle de ilginç bir özellik var. Teyzemiz Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Önder Narin'in de anneannesi, bu köyün en yaşlısı. Eskiden sen çocukken, küçükken neler yapıyordun buralarda?
Oo, buralar, buralar harmanıydı. Buralara gelemezdik. Ancak kovun çok, ahtan öteyene tüm kov daha iyi, bu yeni genişliyor.
Köyün ilk öğretmeni de başkanım sizin dedeniz. Siz de hatırlıyorsunuz herhalde kendisini.
Dedem, evet. Aynen, aynen hatırlarım.
Peki neler yapardı köyde? Ne gibi faaliyetlerde bulunurdu?
Ben çok hatırlamam, küçüktüm. Ama çocuklara öğretmenlik yapardı. İlk öğretmen dedemdi. Yani Kamil öğretmen derlerdi. Köye ilk okulu açan, okulu getiren dedemdi yani bu konuda Cumhuriyet'ten sonra. Ee, evet, ilk dedem, dedem vesile oldu.
Cumhuriyet'ten sonraki ilk okulda dedeniz döneminde geldi.
Dedem ilk öğretmen de dedemdi bu köyde.
Nasıl görmüştün Kamil amcayı ilk, hatırlıyor musun? Böyle gençlik zamanında onu nasıl gördüğünü hatırlıyor musun?
Öğretmeni değil, aslan gibi yiğit bir çıkarttı kafasını, kafasında kelliği vardı. Şöyle sakınır mı konur diye açardı okulu şu anı. Okulu o icat etti, okulu o öğretti, onu, onun her şeyi onun elinden geçti. O, o öğlenece, öğlene, o, buraları yaptırdı. Burayı kendi eliyle yaptı, taşını, toprağını.
Valla bizim için e, köyde üç tane çeşme vardı. Şaşar, Oluklu ve Göz dediğimiz bir yer vardı. Bu şaşar aslında şaşal su demekten geliyor ama biz köylü olarak şaşar diyoruz. Bu suyun P H değeri çok yüksek, çok hafif Ve müthiş derecede hazmı, böyle hazımı e, kolay bir su. Hiçbir zaman şişirmez, buz gibidir. Her zaman yaz kış böyle buz gibidir. Kaynaktan gelir. Kaynağı hiç kurumaz ve e, yani değerleri falan da çok e, şifadır. Bunun. Biz e, çevre köylerden de gelir buradan alırlar, doldururlar, giderler, içerler. Hep beraber. Yıllardır aynı bu şekilde gelir. Bakın elinizi bir koyun buraya, donarsınız.
Gerçekten hava soğuk ama su da zaten.
Yani hava soğuk ama hava o, o soğukluk havanın soğukluğundan değil. Yaz günü gelin elinizi koyun, üç dakika tutamazsınız elinizi içerisinde.
Şu an e, bizim Yüreğil'in e, pilav şenliğinin yapıldığı yer. Yamaç derler yani burası. Buralarda pilav şenliği falan yapılır. Bizim aynen, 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 aynen.
Vatandaşlar bir araya gelir, kardeşlik içinde, dostluk içinde burada pilavlarınızı yerdiniz değil mi?
Aynen, aynen. Pilavlarımızı yerdik. Hani haşır neşir olurduk. Tanışmadığımız kişilerle tanışırdık. Ya icabı ben bu köylüm ama e, Kayseri'de büyüyen, başka şehirlerde büyüyen köylerimiz var. Onları tanımıyoruz. Onlar gelir, onlarla beraber tanışırız. Hani böylelikle bir güzel anı olur yani.
Peki Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Yüreğil Köyü Kayseri'ye kaç kilometre uzak?
Evet. Kayseri'ye şu an e, merkeze otuz kilometre. Argıncık dediğimiz yerde, Argıncık'a da e, yirmi sekiz kilometre.
Yani Kayseri'nin artık merkezi sayılabilecek bir noktadayız.
Merkez, merkez köyü, merkez köyü, merkez köyü burası.
Peki nüfus hane sayısı olarak?
Valla nüfusunu pek bilmiyorum da e, hane e, yazın yüz elli, kışın da e, seksene falan düşüyor.
Peki bu köyün geçim kaynağı neler? Nelerle geçiniyor köylü?
Kaynağı e, çiftçilik, e, hayvancılık. E, bunlar yani başka şey yok. Bir de e, tabii ki inşaatçılığımız falan var, inşaatlarımız falan var.
Ben de ekleme yapayım.
Hı hı.
Evet, ekleme yapayım e, şeye. Bu köy, Yüreğil Köyü Oğuz boylarının bir tanesi.
Aynen.
Yani Oğuz boylarından gelme burası. Böyle e, Osmanlı'da da Oğuz boylarından gelme bir köke, kökeni var. Burası asıl yerimiz, bu köy bizim değil yani. Biz e, Yörük olarak gelmişiz buraya.
Yörük olarak geliyor.
Buraya Yörük olarak çadırı kurmuşuz ve Oğuz boylarının bir tanesi Kınık Obası, Kızık Obası, böyle şeylerden oba olarak gelmişiz buraya. Yüreğil ismiyle e, Oğuz boylarından bir e, boy.
Mustafa amca, eskiden köyde hayat nasıldı?
Efendim.
Neler yapıyordunuz?
Her şey vardı. Her şey de doğaldı.
Çoluk çocuk bir arada.
He. Aynen. Rahmetli anamız bir sofra hazırlardı. Nereden bulur, nereden gider? Peyniri, pekmezi, o patates piyası güzel. Oradan turşusu.
Maşallah. Yok yok.
Yok yok, küplerimiz olurdu evde. Küplerin içinde pekmez olurdu. E, ş- ş- hmm, turşumuz olurdu. Her şey olurdu.
Artık neler yapıyorsun peki?
Ha, tamam.
Şu anda nasıl köyde yaşam?
Eski anamızın pişirdiği bulgur pilavını şimdi bulamıyor. Yapamıyorlar. Biz iki göz evde büyüdük ama huzurumuz vardı. Bir öküzümüz olurdu, camızlar olurdu. Onları yayardık, ederdik. Sap getirirdik, kanıyla buraya yığardık. Burada düvenden sürer, toplar, rüzgarı beklerdik, savururduk onu.
Böyle yaşam köyde gelirdi geçerdi değil mi?
Öyle yaşam çok iyiydi ama he. Şimdi milletin biri e, mesela bizim Şaban Ağa gelin bunların çok olurdu. Herkes birbirine yardım ederdi. Harmandan kim erken kalkarsa o ona birine yardım ederdi.
Destek vardı, birlik vardı değil mi?
Ha. Tarlanın birinde orak biçerken de orayı erken bitirdi mi bir tarafa geçmezdik, oraya inerdik. Kim olursa olsun, akraba olsun olmasın öyleydik değil mi Şaban?
Evet.
Ha.
Bir de Şaban amcaya soralım bakalım.
Sor bakayım.
Şaban amca siz ne yapıyordunuz köyde? Nasıl geçiyordu vakit?
Vakit hayvancılıkla geçerdi. Ziraat, e, tarımla geçerdi. Efendime söyleyeyim. Bu işlerle uğraşırdık.
Peki şu an ne farkı var geçmişten?
Geçmiştekiyle şimdinin çok fark var. Çok var. İnsanlarda ilişki kalmadı. E, işbirliği yok. Yardımlaşma yok.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada? Mis gibi burnumuza kokular geldi. Köy ekmeği. Biz peki hangi köydeyiz? Hangi köydeyiz? Bir hatırlatalım.
Yüreğil köyü.
Yüreğil Köyü. Kocasinan'a bağlı Yüreğil Köyü'nde programımız devam ediyor. Peki burada ne yapıyoruz böyle lezzetli lezzetli?
Ekmek, Ekmek. E, domatesli, peynirli,
Domatesli peynirli ekmek.
sacda ekmek, börek yani.
Peki nasıl yapılıyor bu ekmek? Nedir bu ekmeğin özelliği?
Özelliği e, ha, ekşileri akşamdan mayalarız. Sacda böyle tandırda yakarız. O çok güzel olur, lezzetli olur.
Ha oh maşallah, bura çok kalabalık. Buyurun buyurun. Vallahi biz biz köy ekmeğinizin lezzetini duyduk. Kayseri'den kalktık geldik. Siz de geleceğimizi duyup buraya mı geldiniz?
Evet.
Ben teyzemin yanına şöyle varayım ama oturacak yerim yok orada. Heh, ver onları. Şuraya oturalım. Gel abla. Lezzetli enfes köy ekmeği nasıl yapılıyor bize anlat da bilelim.
Akşamdan kuru mayayla unun içine atarız. Onu ılık suyla mayalarız. Sabahına kalkarız, tandırı yakarız. Sacıyla yaparız. Buyurun gelin, her zaman kapımız açık. Biz misafirperver insanlarız. Komşumuzun annesi vefat etti. Koronavirüste. Ondan sonra rüyasında görmüş, ben tandır ekmeği istiyor canım diye. Kızı da yapıyor. Konuya komşuya dağıtacak.
Sizin mi anneniz vefat etti?
Sizin anneniz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Annenizi rüyanızda gördünüz. Dedi ki benim canım tandır ekmeği istiyor. Size dediniz ki konu komşu annemin canına değsin yesin dediniz. Anneniz çok nasipliymiş. Hadi buradakiler yerde, biz kalktık Kayseri'den geldik, biz de yiyeceğiz.
Siz de varmışsınız. Gerçekten o kısmet size de varmış. Size de varmış.
O zaman o zaman şimdi pişişini izleyelim.
Evet.
Sonra hep beraber afiyetle yiyelim, olur mu?
Oldu paşam, buyurun.
Babamın evi buralar benim.
Burası babanın evi mi?
He, babamın evi.
Vay maşallah, kaç yaşındasın teyze sen?
Vallahi yaşım da bilmiyorum ki kaç yaşındayım.
on sekiz, on dokuz.
<laughs> elli ikiliyim abi, vallahi bilmiyorum kaç yaşındayım.
Vallahi yirmi beş yaşında gibisin. Bu hayat enerjisi maşallah.
E zaman da ne geçecek işte, işine gücüne uğraşıp vakit geçiyor.
Bir anda sabah oluyor, akşam oluyor, değil mi?
He, sabah oluyor. Kayfaltım, yemeğimizi neyimizi yiyor.
Ne yiyorsun yemek?
İşimize bak.
Ne yiyorsun yemekte? Domatesli ekmek.
He.
Sever misin?
Seba nasıl severim ben.
Canı çektim bak, pişiyor orada.
Yok, şimdi hali karnım tok.
Ha, karnı tok, akşam acıkınca
Açık açık da bir yemek yaparız elbet.
mis gibi ekmek pişti.
He, ne güzel görüyor musun?
Elimde bak bölüştük. Şunun yarısını da sen böl.
Tabii ne güzel.
Daha bak sıcak, dikkat et.
Biraz alayım sen ye.
Sıcak ama dikkat et. Biraz da sen böl.
Kısmet hadi.
Sen niye yemiyorsun?
Ben yemem.
Neden?
Siz afiyetle yiyin, ben yiyemem.
E az önce yerim diyordun.
Ben hinci kayıncı.
Biraz da sen, azıcık da sen böl.
Aman. Bismillah.
Hadi bakalım hep birlikte tadına bakalım, yorumlayalım. Nasılmış, güzel miymiş?
Güzel olmuş, güzel yavrum, güzel.
Yeme ekmeğimiz neyimiz tatlı olur, iyi olur.
Fatma bacının canına değsin.
Yiyor.
Ne kadar lezzetli bir ekmek bu.
Buyur.
Ne kadar güzel, ne kadar lezzetli bir ekmek.
Lezzetli olur bizim bura.
Evet. Peynirlimiz, çökeleklimiz, domateslimiz.
Efendim,
Canımız ne isterse onu yaparız.
Herkes ne isterse onu. Tercihe bağlı.
efendim Yüreğil köyündeyiz ve işte köy ekmeği, mis gibi köy ekmeğinin yapımını sizler için öğrendik. Efendim eğer bir gün Yüreğil köyüne yolunuz düşerse evlerin kapılarını çalmayı ihmal etmeyin. Zaten lezzetli köy ekmeğinin kokusu köyün girişinden duyulmaya başlıyor ama çaldığınız bir kapının ardında mutlaka ama mutlaka köy ekmeği pişiren birine rastlayabilirsiniz. Eğer rastlamasanız da sizler için tandırda yanar, ocakta yanar, fırında yanar. Daha fazla da bu lezzetten kendimi mahrum bırakmayayım. Ben bunu afiyetle yiyeyim.
Kavurgada kavururuz yavrum, kavurga. Kavurgada kavururuz, yersiniz.
Sizler de eğer bu köye gelirseniz kavurkadan da yiyebilirsiniz. Köy ekmeğinden de yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Tekden Hastanesi'nin sunduğu Gezici Radar programı bu hafta Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Yüreğil köyünden seslendi. Yüreğil köyünün misafirperver insanları, sıcacık köy ekmeği ve muhteşem doğası bizleri kendisine hayran bıraktı. Önümüzdeki hafta yeniden gezilecek ve görülecek bir yerde karşınızda oluncaya dek hoşça kalın, sağlıklı kalın, esen kalın.
Tekden Hastanesi Gezici Radar programını sundu.